Kerem evinin soyulduğunu polis karakolunu arayarak söylemiş ve hemen Kerem'in evine polis ekipleri gönderilmiştir. Polis ekipleri daha sonrasında olayla ilgisi olabilecek kişileri sorguya alırlar. Bu kişilerden ilki Soner, hırsızlığın yaşandığı sıralarda barfix çekiyordum demiştir. Nilgün, 2 saattir havuzdaydım. Hırsızlığın gerçekleştiği anlara denk gelmekte demiştir. Volkan, ben de evimde gitar çalıyordum. Komşularım sesimi duymuştur diyerek ifade vermiştir. Son kişi Polen ise ben de odamın gördüğü camın manzarasını resmediyordum demiştir. Hırsızlığın çok yakın zamanda gerçekleştiğini bilen bu polisler ifadesini aldıkları kişilerin ellerini incelerler. Peki bu durumda yalan söyleyen kimdir? Yalan söyleyen hırsız barfix çektiğini söyleyen Soner'dir. Ellerine daha dikkatli bakarsanız barfix çekiyor gibi durmamakta. Köyde Kiraz Festivali vardır ve 4 arkadaş Kiraz Festivali'ne gitmeye karar vermiştir. Ama son gün bu arkadaşlardan birisi festivale gitmekten vazgeçer ve evinde kalır. Festivale giden 3 arkadaş festivalde başlarına gelen bir kaza sonucu hayatlarını kaybetmişlerdir. Olayı araştırmaya karar veren polislerse festivale gitmeyen ama bilet alan ve evde kalan bu kişiyle görüşmeye karar vermiştir. Polisler bu kişinin evine gittiklerinde ise neden festivale gitmekten vazgeçtiklerini sorarlar. Bu kişi de polislere kiraza alerjim var, bu yüzden de festivale gitmekten vazgeçtim demiştir. Bu ifade üzerine polisler bu kişinin yalan söylediğini anlamış ve hemen bu kişiyi detaylı sorgu için karakola götürmüştür. Sizce neden? Gerçekten de kiraza alerjisi olsaydı şu an kiraz suyu içiyor olmazdı. Eli silahlı ve yüzü maskeli bir adam bir süpermarkete girmiş ve kasadaki tüm paraları çalmıştır. Daha sonra da olay yerinden kaçar. Kasiyer daha sonrasında polis ekiplerine haber vermiş ve bir saat sonra olay yerine polisler ulaşmıştır. Olay yerine gelen polisler hemen kasiyeri sorguya alırlar. Sorgudaysa kasiyer hırsızın mavi bir arabayla kaçtığını söylemiştir. Bunun üzerine polisler kamera kayıtlarını inceleyerek şüphelendikleri 3 kişiyi sorgulamaya karar verir. Markette ne yaptıkları bu kişilere sorulmuştur. Bunun üzerine ilk kişi, hava çok sıcak olduğu için markete su almak için uğramıştım. Arabama dönerkense kaçan bir adam gördüm demiştir. Diğer kişi ise markete bir şeyler almaya gittim. Arabamsa yeşil. Neden ben şüpheliyim ki? Demiştir. Son kişi ise çikolata ve meyve suyu almak için markete uğramıştım. Bu gece evimde önemli bir randevum vardı demiştir. Bu ifadeler üzerine polisler içlerinden birisinin suçlu olduğunu anlar. Sizce suçlu olan kişi kimdir?
Bu kişi polisin ifadesini aldığı ikinci kişidir. Herhalde marketten döndükten sonra arabasını boyamış ve üzeri boya olmuştur. Kolay bir matematik sorusuyla videomuza devam edeceğiz. Peki kimler bu şekerlerin değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir? Limonlu şeker 1, şeritli şeker 25, balıklı şekerse 5'tir. Ve son olarak ikili şekerse 10 değerine sahiptir. Bu değerleri yerine yazdığımızda sonuç 15 çıkar. Yine kolay bir matematik sorusuyla videomuza devam edeceğiz. Peki bu sefer size verdiğimiz dalga, balık ve deniz kabuğunun değerini bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Dalga 2, balık 10 ve en sonda deniz kabuğu 7 değerine sahip. Son denkleme bunları yazdığımızda sonuç 16. Hindistan cevizi, karpuz, çilek ve portakalın verildiği bu resimdeki son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Dilerseniz videoyu da durdurabilirsiniz. Gerekli işlemler yapılırsa sonuç 20 çıkmakta. Peki kimler doğru sonuca ulaştı? Kurbağa ve yelkenlilerin verildiği bu görselde birbirinin aynısı olan iki görseli bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan görsel 4 ve 9 numaralı bu iki görsel. Şimdi ise sizlere bu görselleri vereceğiz ve sizlerden bu görseldeki aynı olan kişiyi bulmanızı istiyoruz. 10 saniye süreniz başladı. Birbirinin aynısı olan görsel 3 ve 7 numaralı görsel. Ayı görsellerinin bulunduğu bu görselde de yine birbirinin aynısı olan iki görsel bulunmakta. Peki kimler aynı olan bu iki görseli bulabilir? Birbirinin aynısı olan görseller 4 ve 8 numaralı görseller. Şimdi ise sizlere bu hayvanları vereceğiz ve sizlerden iki görsel arasındaki farkları bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı.
İki görsel arasında 6 tane fark işte burada. Tren görselinin bulunduğu bu iki resim arasında 5 tane fark bulunmakta. Peki bu 5 farkı bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz 5 fark işte burada. Kedi yağmurunun yaşandığı bu iki görselde de 7 tane fark var. Hadi bakalım bu 7 farkı bulmanız için süreniz başladı. İki görsel arasındaki 7 fark işte burada. Sevimli tavşanın bulunduğu bu görselde de 7 tane fark bulunmakta. İsterseniz videoyu durdurun, isterseniz durdurmadan bulmaya çalışın. İki görsel arasındaki 7 fark karşınızda. Şimdi sizlere bu seriyi vereceğiz ve sizlerden bu seriyi doğru şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Hazırsanız başlayın. Bu seri B şıkkındaki görselle tamamlanır. Bu sorumuzdaysa sizlere farklı bir seri vereceğiz ve sizlerden eksik olan bu seriyi doğru şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Bu seri yine B şıkkındaki şekilde tamamlanır. Bu sefer sizlere bu seriyi vereceğiz ve sizlerden yine bu seriyi doğru bir şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Hazırsanız başlayın. Seri B şıkkıyla tamamlanır. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzdaysa denize girmiş iki kadın ve bir erkek bulunmakta. Ama iki kadın arasındaki erkek olan kişi öldürülmüştür. Peki sizce hangi kadın katil? Resmi daha dikkatli incelerseniz katili bulabilir misiniz?
Katil olan sağdaki kadındır. Kolundaki ve karnındaki yara izlerine bakılırsa bir boğuşma sonucunda yaralandığını görebilirsiniz. Beyinn kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.